Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Tekiner.
Abi nasılsın?
Teşekkürler Tekiner. Sen nasılsın?
İyi abi, Allah'a şükür ben de iyiyim. Abi bu formatımız beni çok heyecanlandıran bir format. Çünkü benim de Afrika'ya bir sevdam var. Çok da merak ediyorum aslı, işin aslı. Çok büyük bir kıta ama bizim bilgimiz sınırlı.
Evet, Afrika öyledir zaten. Afrika genellikle haritalarda bile Avrupa'dan çok çok büyük olmasına rağmen küçük gösterilir. Fakat işte o imajı yıkacağız. Afrika'yı olduğu gibi göstermeye çalışacağız. Afrika artık bizim geleceğimiz, öyle göreceğiz.
Jilet gibi bir Afrika programı olacak abi o zaman.
İnşallah.
Abi o zaman hemen tık diye ilk sorumla geliyorum abi. Afrika deyince abi genelde benim aklıma rengarenk yaşamlar, böyle daha çok marjinallik geliyor abi. Sizin aklınıza ne geliyor?
Ya şimdi istersen o marjinallik kelimesini aradan bir çıkaralım. Onun yerine orijinallik kelimesini koyalım. Yani benim aklıma biraz daha böyle Afrika deyince gerçekten rengarenk bir görüntü, rengarenk insanlar.
O da olur.
Gerçekten de öyledir. Beyazın, siyahın bütün tonlarının bulunduğu ender bir kıtadır Afrika. Kıyafetlerde bile bu bellidir. Kad- özellikle kadınların giydiği kıyafetlerde rengarenktir onlar. E, hayatta bunların canlı olduğunu, var olduğunu göstermek içindir. E, böyle görmek gerekir. Orijinal bir kıtadır. Afrika'nın kendisine has özellikleri vardır. Afrika bir bütünlükçü bir kıtadır. Böyle kültürsüzlüğün olduğu, Avrupa'daki gibi tek bir kültürün olduğu bir kıta değildir. Çok kültürlüdür. Zaten bunu kıyafetlerde görmek mümkün. O kıyafetlerin öyle özellikleri vardır ki insanların statülerini belirler, hangi kabileye, hangi etnik gruba, hangi dini gruba ait olduklarını belirler. Fakat bunu bir barış ve huzur içerisinde gerçekleştirirler. O rengarenk aynı zamanda Afrika'nın bir simgesidir diyebiliriz.
Güzel bir açıklama oldu abi. İkinci sorum, Afrika'ya bu kadar yakınken nasıl bu kadar uzak olabiliyoruz abi?
Ya Afrika'ya aslında bizim uzak olmamız diye bir şey e, duygumuz yok. İlk Türk devletini, hatta Müslüman Türk devletini bile biz Afrika'da kurmuşuz. İşte Torunoğullarını kurmuşuz, İşitleri kurmuşuz. Yani Türkiye'de bir Türk devleti kurulmadan önce Afrika'da kurulmuş, e, Mısır'da kurulmuş. Yani Afrika'ya çok yakınız e, ve yaklaşık üç yüz elli yıl, bazı bölgeler dört yüz yıla yakın Osmanlı Devleti'nin hakimiyetinde kalmış. Ve bugün Afrika'nın neresine giderseniz gidin Türk izlerini görmek, Osmanlı izlerini görmek mümkündür. Hatta e, gidin Harar'a, Harar'daki siyah insanların kendilerinin Türklerin çocuklarının olduğunu söylerler. Gidin Uganda'ya, Uganda'daki bir topluluk mesela kendilerinin Osmanlı'nın çocukları olduğunu söylerler. Sudan'da bu daha da çok yaygındır. Kendilerini hatta Türkiye olarak ifade ederler. Yani aslında bizim Afrika yanı başımızdayız ama Afrika'yı keşfetmemiz biraz bizim zaman almış. Yani bu da biraz belki e, kıtanın büyüklüğünden kaynaklanıyor gibi görebiliriz, öyle değerlendirebiliriz.
Kıtanın büyüklüğünden mi? <laughs> Üçüncü sorum abi, bu biraz benim de çok merak ettiğim bir soruydu aslında. Şimdi abi Afrikalılara siyahi, tırnak içerisinde zenci, Afrikalı, Afro-Amerikalı, kara vesaire vesaire dünyada bir sürü tanım var ve Afrikalılarla alakalı. Ama diğer kıtalar veya ülkelerde mesela biz şunu demiyoruz herhalde, yani demiyoruzdur diye düşünüyorum. Beyaz Asyalı, ne bileyim sarı Avustralyalı gibi bilmiyorum tabir hiç görmedim ben. Afrika ile siyah ilişkisi neden bu kadar önde?
Şimdi aslında Afrika'ya renklerinden ötürü genellikle, bu da tabii ki bir ırkçı yaklaşımın, antropolojik bir yaklaşımın ürünü. Biraz daha batı kafasıyla Afrika'yı görmemiz. Mesela biz hala öyledir. Afrika'yı biz safari olarak görürüz. İşte aslanlar, kaplanlar, zürafalar belgesi olabilir. Bu sadece Afrika içerisinde küçük bir orandır. Aslında Afrika yeşilliklerin ülkesidir. Yani bugün Karadeniz'deki yeşilden daha fazla yeşili Kongo ormanlarında görebiliriz, Kamerun'da görebiliriz. Fakat Afrika'ya böyle sanki Batılıların bize empoze ettiği şekilde tek bir biçimci olarak bakmamızın getirdiği unsurlar tabii.
İşte kara kıta gibi.
Biraz da belki onu yoksulluk ve yoksulluğun olduğu kıta olarak bize söylenmiş. Afrika'yı siz böyle göreceksiniz. Afrika yoksulların, fakirlerin, işte çok kötü hayatların yaşandığı bir kıtadır şeklinde. Fakat öyle değil. Afrika zenginliklerin kıtasıdır aslında. Afrika şu anda dünyanın en zengin rezervine, maden rezervine, enerji rezervine sahip kıtasıdır. Afrika aslında dünyanın nüfus bakımından en genç kıtasıdır. Bugün zaten Afrika'nın iki tane önemli zenginliği var. Birincisi yeraltı zenginlikleri, ikincisi insan zenginliğidir. Gençlerdir. Geçenlerde seçimler oldu mesela. Seçimlerde kararı veren, Senegal'in seyrini değiştiren yaklaşık yaşı otuzun altındaki gençler oldu ve yönetimi değiştirdi. Artık yeni bir Afrika geliyor, genç bir Afrika geliyor. Şimdi bu Afrika'yı genelde kara kıta olarak, siyah, zenci olarak imgelemişler. Fakat bu gerçekten çok doğru bir yaklaşım değil. Çünkü Afrika beyaz bir kıtadır aslında. Çünkü beyaz saflıktır, temizliktir, güzelliktir. Kara gün dostu, ak akçe kara gün içindir. Bunların getirdiği bir şey gibi. Bizim literatürde de zaten dikkat ederseniz geçmişte Afrikalılar sevecen insanlardır. Afrikalılar güzel, güler yüzlü insanlardır. Afrikalılar yaşantının olduğu, hayatın böyle e, resmedildiği insanlar olarak görülür. Fakat e, Batı'da öyle değil. Batı'da siyah köledir. Batı'da siyah zencidir. Batı'da siyah kötü olandır. O şekilde yaklaşılmıştır. Fakat bizde öyle değil. O kara kelimesini çıkartıyoruz Afrika için. Afrika'ya yeşil olarak bakıyoruz. Afrika'ya bembeyaz olarak bakıyoruz. Afrika çünkü gelecektir. Afrika umuttur. Öyle görmemiz gerekiyor.
Buna peki coğrafya bilgisinin eksikliğine de bağlayabilir miyiz? Mesela yeşilin olduğunu, ya ben coğrafyayı sevdiğim için söylüyorum. E sonuçta bir coğrafi bir olay var. Ekvatorun geçtiği yer, işte ekvator çizgisinin geçtiği yer daha yeşil olur vesaire vesaire. Aynı nasıl Amerika kıtasında yeşil ormanlar varsa Afrika'da da var. Veya o kuşak üzerinde de var. Yani biraz coğrafya bilgisi eksikliğine bağlayabilir miyiz bunu?
Ee, biraz onun eksikliğine bakabiliriz. Bir de şu, Afrika'yı biz genelde sıcak İşte çöllerin bulunduğu yer olarak, işte sıcak bir ülke, e, kıta olarak görürüz. Afrika aslında soğuğun da yaşandığı bir kıtadır. Afrika'da kar vardır mesela. Kilimanjaro'nun eteklerinde karı görürsünüz. Yine siz e, Lesotho'da kar turizmi vardır mesela. Kayak merkezleri vardır. Bazı yerlerde, hatta Etiyopya'da dahil olmak üzere, Güney Afrika'da, Güney Afrika, Etiyopya'da dahil olmak üzere e, karın bazı mevsimler yağdığını, kış mevsiminde yağdığını görürsünüz.
Mesela benim hiç görmediğim şey.
Yani aslında aynı zamanda soğuğun da bir e, kıtasıdır. Fakat biz bunu göremeyiz. Mesela Afrika'da penguenler vardır. Afrika penguenleri. Yani Afrika penguenleri e, bakarsanız Antarktika'da, işte Afrika'daki penguenlerle hemen hemen aynıdır. Biraz daha küçüktür belki ama Afrika'da sadece sıcak yoktur. Afrika'da sadece güneş ve çöller yoktur. Güneş ve çöller özellikle Kuzey Afrika'da vardır. Orada bile Afrika'ya bakarken beyaz olarak bakmamız gerekiyor. Afrika'nın altı yeşildir. Biraz onun altı da hafif kahverengidir. Yani Afrika aslında algılarımızın dışında kara bir kıta değil, siyah bir kıta değil, beyazın, yeşilin hakim olduğu bir kıtadır. Öyle görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Abi son soruma geliyorum bonustan önceki. Şimdi abi Türkiye'de Afrikalılar çok seviliyor. Bunu ben görüyorum. Ya öncesinde de görüyorum, şimdi de görüyorum. Bunun sebebini soracağım ama mesela bendeki duygu şu oluyor genelde. Bir Afrikalı vesaire gördüğümde. Hani kan kaynadı derler ya. Genelde samimiyetim o şekilde oluyor. Tanımıyorum adamı. Yani hiç tanımadığım bir adam. Ama mesela o oluyor o hissiyat.
Şöyle bir şey var aslında. Afrikalılar canlı insanlardır. Mesela ben Etiyopya'ya gittiğimde hiç kavga eden insanları görmemiştim. Bundan on sene kadar önce. Yani herkes böyle rahat, huzur. Hatta Sudan'a gittiğimde insanlar daha böyle sıcaktılar. Böyle gülüyorlar. Tam e, belki önlerinde yiyecekleri yemek dahi yok ama hayata bağlılar. Hayatı yaşıyor. O anı yaşıyorlar. Bu çok önemli bir şey. Afrika o anı yaşar. Yani çok fazla böyle gelecek tasavvurları yoktur. Var olanla yetinir. Yani Afrika'nın bu yaşantısı insanına da sirayet etmiş. İnsanı da daha sevecen, daha böyle sert çizgiler yoktur mesela. Afrika'nın bu yüz şekline baktığımızda daha yumuşak çizgiler vardır. Daha fazla gülen insanlara, daha insanların böyle e, gülümsediğini görürsünüz. Bütün zorluklara, bütün sıkıntılara rağmen. Yani e, bizim e, geleneğimizde de zaten Afrikalılara biz e, Arap demişiz mesela. Onlara bir zenci kelimesini kesinlikle gö- uygun görmemişiz. Zaten görülmez. Bu kabul edilmesi de mümkün değil. E, çünkü insanları renkler olarak ayırmak çok doğru bir e, yaklaşım değil. Yani e, bizi de uyandırdı Afrika güzel insanlardır. Zaten bakıldığında da öyledir. Dünyaya Afrika'nın e, bir değer kattığını, insanın bir değer kattığını görürsünüz. Onların zalimliklerini e, göremezsiniz. Onların e, vahşetini, mesela Afrika'da vahşeti göremezsiniz. Bazı etnik çatışmalar dışında. Yani Afrika'da bir anlamda daha çok güzellikleri görürsünüz. O güzellikleri de görünce siz de etkilenirsiniz. Karşılıklı olarak gerçekten Afrika'ya bakınca, Afrikalı insana bakınca daha size insani olarak size üstten bakmayan, sizinle aynı şeyi koruyan, mesafeyi koruyan insan tiplerini görürsünüz.
Afrika insanının o kendisinden kaynaklanan bir şeydir aynı zamanda.
Mütevazılık yani.
Mütevazilik tabii öyle görmek gerekir.
Abi o zaman son bonus soruma geçmeden önce şöyle bir aklıma bir şey geldi ama doğru mudur ne dersiniz şimdi? Siz Çorumlusunuz, ben de Çorumluyum. O zaman bundan sonra Çorumluyuz, Afrika'dan sorumluyuz diyebilir miyiz abi?
<laughs>
<laughs>
Ben Çorum'a gitmek istiyorum.
Çorum'a.
Çorum'a gitmek isterim, evet evet. Çünkü çünkü yani daha çok kaynatıyorlar. Sungurlu'ya gitmek isterim hatta.
Öyle mi?
Çorum Sungurlu'ya gitmek isterim.
Evet, bu bir bakıma gerçekten Çorumluyuz, Afrika'dan sorumluyuz. Güzel bir yaklaşım oldu. Benim kaderim de öyledir aslında. Afrika'daki hayatım böyle. Afrika'ya bir Çorumlu olarak gittik ama Türkiye'ye dönüşümüz bir Afrikalı olarak geldi. Öyle bakmak lazım. Şimdi sorunuz çok güzel aslında. Çok güzel bir yaklaşımı ifade ediyorsunuz. Afrika biraz natürelliğin yaşandığı bir yer. Gerçekten sade bir hayat yaşamak istiyorsanız, doğaya hakim bir hayat yaşamak, doğanıyla barışık bir hayat yaşamak istiyorsanız Afrika'da yaşayacaksınız. Örneğin benim en yaşamak istediğim e, tek bir yer demeyelim de iki yer var.
O zaman abi ben soruyu sorayım o zaman. <laughs> Soruyu sormadan gittik arada, yok.
Sonra işte,
<laughs> Olsun abi. Sorumu da sorayım. Çorumlu olmasaydınız hangi Afrika ülkesinin, hangi ilinin, hangi köyünden olmak isterdiniz?
evet, bunu iki tane cevap vereyim. Birincisi e, Güney Afrika'daki Cape Town'da yaşamak isterdim. Cape Town gerçekten dünyanın en güzel şehirlerinden birisi. Hem iklim açısından öyle, doğal özellikler açısından öyle. Yani bir saat, iki saat uzaklıktaki Afrika'nın bütün zenginliklerini görebileceğiniz bir şehir. Yani kültürün, Afrika kültürünü aynı anda görebileceğiniz bir şey. Mesela gidersiniz bir Kuzey Afrika'daki Mısır'a mesela. Mısır'da sadece tarihsel bir Mısır'ı görürsünüz ama Afrika öyle değil. Güney Afrika'da Batı kültürünü görürsünüz, Afrika kültürünü görürsünüz, Doğu kültürünü görürsünüz. Bir sentezi yaşarsınız. Yani ve doğal olarak da gerçekten başka bir dünyada yok gibidir. Yani sanki yeryüzünün hep tam bir cenneti gibidir. İki okyanus vardır mesela. Bir tarafta Atlas Okyanusu, bir tarafta Hint Okyanusu. Atlas Okyanusu'nun suyu soğuktur mesela. Hint Okyanusu'nun suyu sıcaktır. Siz bugün şey yemek istiyorsunuz, yağlı balık yemek istiyorsunuz. Hamsi türünde balık. Gideceksiniz Atlas Okyanusu'na on beş dakikalık mesafedir. Oradan alacaksınız. Gideceksiniz veya e, sıcak denizin e, balıklarını seviyorsunuz. Gideceksiniz Hint Okyanusu'na. Yani iki okyanusun da aynı zamanda birleştiği bir şehirdir. E, diğer olarak da yaşamak istediğim Kamerun'da yaşamak isterim mesela. Kamerun'un işte kasabasında yaşamak, bir balıkçı kasabasında yaşamak isterim. Hatta mümkünse pigmelerin olduğu bir yerde yaşamak isterim. O küçücük Afrikalılar var ya, onların, onlar çünkü hayat ile, tabiat ile o kadar iç içedir ki. Mesela çok ilginç bir şeydir. İnsanlar genellikle yağmurda üstlerini kapatırlar değil mi? Fakat o pigmeler üstlerini açarlar. Çünkü yağmurun üstünde elbise olduğunda zarar verdiğini bilirler. Fakat o Afrikalılar, o pigmeler, o küçük insanlar öyle bir tabiatla uyum içindedir ki oradaki bir ağacı bile kırmanın kendilerinin e, o inançları tarafından yasaklandığını bilirler. Hayvanlara zarar vermezler. Hayvanlar içerisinde tabiatla, bitkilerle uyum içindedir. Ve gerçekten de o yeryüzündeki o, o, o sade hayatı belki de bozmayan şu anda kalmış nadir topluluklardan birisi Kamerun'daki Pigmelerdir.
Hayatın hakkını tam manasıyla veriyorlar diyebilir miyiz abi?
Tabii ki eğer hayatı yaşamak istiyorsan Afrika'da yaşayacaksın. Hayatta var olmak istiyorsan Afrika'da olacaksın diyebiliriz.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Afrika'ya bekliyoruz sizi. Tekiner.